Arkadaşlar beynime enerji gitmediği için sanırım yemek yemediğim için ben de oruçluyum. Oruç oruç hiç aklıma gelmemiş videoda söylemek. Şimdi söyleyeyim dedim. Arkadaşlar, Ramazan bayramınız mübarek olsun. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Lafı uzatmayalım, direkt videoya geçelim. İyi seyirler. Bir atasözü vardır. Bilir misiniz? Eğer bir kırmızı duvar görürseniz oradan uzaklaşın. Nedenini bilmiyorum. Evet, video geçmemiz biraz saçma olabilir. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kırmızı duvar oynayacağız. Caz. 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 Evet, ses efektini ağzımda yapmış olabilirim. Bir şey olmaz. Bugün kırmızı duvar oynayacağız. Ve serverda tek... Ya. Lan keşke tek olsaydım, olamaz. Serverda iki kişiyiz. Bir şey olmaz. Ve burada evet top alanı var. Kırmızı duvar oyunundayız ama top oynuyoruz. Neyse hadi koş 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 koş. Yallah. Oha dur. Birader kendi kaleme gol atmışım arkadaşlar tekrardan. O ne lan? Lan lan dur lan. Lan, ha. Dur bir dakika dur, atacağım şimdi. Hop. Hadi. Gol. Arkadaşlar şimdi yavaştan şöyle bir gidelim kırmızı duvarı. Gördüğünüz gibi burada 3 tane arkadaşımız oldu. 3 kişi olduk yani. Arkadaşlar ben biraz oynadım siz yorulmayın diye şöyle birkaç tane eşyam var. Bunları zar zor aldım. Neyse şimdi şunu basıp gideceğim ben teker teker de inşallah ölmeyiz. Bakalım arkadaşlar, burada bir gizli yer varmış bir söylenene göre. İnternetten falan baktım. Tam bu boşluk var ya kırmızı duvarın önünde. O orada bir tane boşluk varmış böyle girmek için. Orada bir şifre yazıyormuş. Ona da kırmızı duvar şu tarafa gittiğinde hemen arkasında bir kapı açılıyormuş. Ve oraya girince bu ne lan? Oğlum o ne? Dur. Allah Allah, o ne ya? Neyse. Oradaki kodda o kapıya girince çok gizli bir yere gidiyormuşuz arkadaşlar. Bakalım şimdi göreceğiz gerçekten olacak mı? Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz da. Bu kırmızı duvar çok kötü bakıyor bana. Umarım gelmez. Evet arkadaşlar, grafikleri yükselttim. Sizi bu renksiz hayattan <laughs> kurtardım. Bakalım bak şurada yazıyor dediler. Bir tane Allah geliyor geliyor geliyor. Burada aha vallahi yazıyor. Oha. Gerçekten yazıyor. 97 62.
97 62 koş koş koş. Koş. 97 62 97 62 çabuk. Lan onlar açtı, neyse ben de girdim. Lan biz nereye geldik? Nereye geldik biz oğlum? Ne yapacağız? Buraya da mı şifre gireceğiz lan? Oha! Adam buraya geçiyordu ama devamını göstermemişti YouTube'da. Biz devamını <laughs> göreceğiz artık. Arkadaşlar oraya nasıl çıkacağız? Aa dur, insan merdiveni yapacağız. Dur. Aa benim zıplama şeyim de gitmiş. Ulan var ya çakalsınız siz. Arkadaşlar dur. Lan geri gelmedi. Bak tak dedim. Lan oğlum ya. Bak bir bug oluyor. Bak. Olmuyor. Olamaz. Olamaz. Ya arkadaşlar adamlar çok zeki ya. Ya insan merdiveni yapmamız gerek. İnsan merdiveni yapmamız gerek. Dur içeri bakmam lazım benim. Ya içeriye nasıl bakacağım? Bekle bir orada. <laughs> Ya yeter. Oğlum oraya nasıl geçeceğiz biz ya? Şuradan bir yerden mi geçiyoruz? Biz nereye geldik oğlum ya? Ya buraya nasıl geçeceğiz? Beyler bir taktik verin bana, nasıl geçeceğim? Aha. Ha, nereye geldik biz? Çok garip bir yere geldim. <laughs> Bura nere? Ya ben evime gitmek istiyorum. Arkadaşlar şaka maka çok... Lan. Lan sıkıştım. Tamam arkadaşlar kurtuldum, sorun yok. Ya neresi burası? Nerede? Nerede yani? Ha. Ay diğer bölüme geçiyorum buradan lütfen. Geçeyim. Ya arkadaş yok ya. Nasıl geçeceğiz biz oraya oğlum? İnsan merdiveni yapmamız gerek. Geçemeyiz ki. Orada biz neredeydik? Ha tamam burası. Tahtaları falan mı alacağız? Vallahi anlamadım ya. Bu ne yapacağız biz? Buna mı tıklayacağız? Anlamadım gitti ya.
Bak içeri bir kız girmişti. Niye çıkmadı o? Nerede ya? Öldü mü? Kız herhalde içerideki parkurda öldü. Geri de gelemiyor. Ya arkadaş kimse yok mu şuraya gelebilecek bir baba yiğit ya? Gelsin de bizi kurtarsın ya. Aga benim oraya çıkmam imkansız yani. Oraya hiçbir şekilde çıkamam ben. İmkansız. Bak gidiyor. Aha, aha çıktı. Dur. Oluyor. Artık sallayarak bulduk. Ne olabilir? 97 23 1. Tamam dur. Binlerde olmalı. Oha dur kaç? Bir sürü bin var oğlum ya. 1000 1 1000 1000 2 1000 3. Lan lan lan. Dur bir dakika oğlum. Ay! Ya arkadaş biz oraya nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Taktik verin bana ya. Hayır yani geçmenin yolu yok. Ya arkadaş getirip yapsak şimdi yapamam onu. Ya arkadaşlar burayı nasıl geçeceğiz biz ya? İçeriye şöyle bakacak mıyız? Ne yapacağız? Vallahi ben anlayamadım arkadaşlar ya. Allah'ınızı seversen bir taktik verin de çıkalım şuraya ya. Arkadaşlar gerçekten <laughs> imkansız bu ya. Ya bunu nasıl yapacağız biz? Nasıl? Beyler bir taktik verin bana, bir şey yapın. Ben bunu nasıl yapacağım? Kristallere mi dokunacağım? Şuna mı yapacağım bak. Bir şeyler var burada bak. Bir şey yapmam gerekiyor ama ne yapacağım? Arkadaşlar lütfen bana bir taktik verin. Yoksa ben burada çıldıracağım yemin billah ya. Ha, içeriği görebiliyorum. Ama kod nerede yazıyor ya? Kodun yerini öğrenirsem belki.
Hadi. Hadi. Lan bak şurada bir yerde. Hadi. Hadi. Ya yeter. Arkadaşlar, Allah'ınızı seversen bana bir taktik verin. Ben burada çıldıracağım yoksa. Evet arkadaşlar, az önce küçük bir sinir krizinden sonra geri geldim. Şimdi biraz daha devam edeceğiz ve hedefim şu anda arkadaşlar bunu almak. Evet, bunu almak. 150 puanımı almaya çalışacağım. Şimdi Bismillah diyerek kaçıyorum. Koş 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 koş. Bak bu sefer şeye gideceğim. Oraya gitmeyeceğim. Aga o alana. Direktmen hemen o şey var ya, atlama yeri. Hemen oraya gideceğim. Bakayım orada ne var acaba? Bir şey diyeceğim. Şurada da bir şey var. Oranın da sırrını çözmeye çalışacağım. Hatta oradan o ismi nedir onun? Şu oyunu bitirdiğimizde hani bir tane yer var ya. Oradan roket alacağım, oraya gideceğim. Bakayım orası ne acaba? Orada ne yapacağız? Evet, çok az kaldı. Hemen şurası zaten. Teşekkür ederim bana doğru gelmediğin için küçük duvarcık. Ama görüşürüz. Evet, bismillah. Evet, geldik buraya. Geldik zurnanın zırt dediği, zort zırt dediği yere. Zortlu zırtlı, neyse. Şunu bir alalım bakalım. Bununla uçabiliyorduk sanırım. Uçmayı deneyelim. Kanadımız geliyordu. Oh man, çok güzel. Hadi uçalım. Niye uçamıyoruz? Ben niye uçamıyorum? Neyse, bunu denemeyeceğim. Zaten bunu önceden denedim de olmamıştı. Roket alalım. Roketi şöyle şuraya koyalım. Bakalım roket nasıl bir şeymiş. Roket, Allah! Aa, roket çalışıyor. Roket çalışıyor. Roket çalışıyor, çalışmasına da yanlış çalışıyor. Bunun böyle çalışmaması lazımdı. Roket dur, roket. Arkadaşlar bu durmuyor. Ben ne yaptım? Roketi bir yere soktum ya.
Dur bekle, roketi şöyle. Hadi lan. Aha. Arkadaşlar, vallahi uçuyorum. Vallahi billahi uçuyorum. Allah, duvar geliyor. Duvar geliyor lan, duvar geliyor. Lan koş. Lan ana. Ya nasıl bir yani gıcık iş bu ya. Bu ne ya? Neyse bari ondan bir şey yapamıyoruz. Şu ayıyı alalım. Bu ayı ne işe yarıyor? Ayı bari yürüyor olsa ya. Yürüse bari ayı. Ah. Lan bu benim yürüyüşümden de yavaş gidiyor. Bu ne ya? Ya bu ne arkadaş? Ben bile bundan daha hızlı yürürüm. Nasıl ayısın be sen? Şunu alalım. Bu neymiş? Wall point. Wall point ne acaba? Deneyelim arkadaşlar. Wall point'i deniyoruz bakalım. Ne bu? Lucifer Michaels'ın <laughs> enerji içeceği mi? Lan! Lan duvar oldum. Birader duvar oldum. Bu ne ya? Oo, başlarım ben böyle işe ha. Bizi bu duvar ya. Aa! Anladım. Kırmızı duvar ne olursa biz de öyle oluyoruz, anladım. Tamam. Güzelmiş ama sevmedim. Neyse kırmızı duvar olur. Lan olur.